Merhabalar değerli Köy T V izleyenleri. Çiftçinin, üreticinin, yetiştiricinin sesi olan Köy T V ekranlarından sevgiler, saygılar efendim. Toprak Ana'nın yeni bölümüyle sizlerleyiz. Bugünkü programımızda tarımda alternatif yaklaşımlardan bahsedeceğiz. Değerli hocam Yeditepe Üniversitesi öğretim üyesi Profesör Doktor Metin Turan hocamla birlikte güzel bir programa başlıyoruz inşallah diyelim. Sizlerin de sorularını ekranlarda bulunan sıfır beş yüz elli iki iki yüz elli iki on altı on altı numaralı WhatsApp ihbar hatlarımızdan bizlere sorularınızı gönderebilirsiniz diyerekten hocama da bir hoş geldin diyeyim. Hocam hoş geldiniz.
Selam, hoş bulduk. İyi yayınlar diliyorum Ali Bey.
Teşekkür ederim hocam. Nasılsınız? Uzun süredir görüşemedik.
Evet, evet. Bir iki program yapamadık, yurt dışındaydım. Ee, bu süreç içerisinde hepinizden özür diliyorum. Ama e, Köy T V olarak e, oldukça güzel işler çıkarıyorsunuz. Dolayısıyla e, keyifle uzakta da olsa dinleyip yaptığınız yayınları biz de takip ediyoruz.
Evet hocam, artık yayın sezonumuzun da son bölümü artık. Yeni sezonda da tekrardan birlikte oluruz inşallah. Son bölümümüzde güzel bir konuyla izleyicilerimize kısa bir veda edeceğiz.
İnşallah.
E, tarımda alternatif yaklaşımlar diyoruz hocam.
Evet.
Tarımda alternatif yaklaşımlar nedir?
Evet.
Şöyle bir kısaca bahsedebilir miyiz?
Şimdi e, tabii üreticilerimizin hepsinin de bildiği gibi şu anda bugüne kadar bölgesel bazda düşündüğümüzde her bölgede o bölgenin için özel olan ürünlerin üretimi söz konusu ki coğrafik işaretli ürünler, o bölgeye göre özel ürünler ve o bölgenin ihtiyacı ve istihdamı altyapısını karşılayan iklimine bağlı olarak e, üretim modelleri söz konusu. Ama dünyada tabii küresel ısınmanın ve iklim krizinin yarattığı etkiyle beraber tüm dünyada meydana gelen e, farklılıklar şimdi e, yeni üretim modelleri içerisinde farklı alternatifleri neden oluşturdu? Çünkü geçmişte insanlar ihtiyaç duyduğu beslenme gıda, beslenme ihtiyaçlarını özellikle hayvansal üretimlerle ilgili olan kısımlarda bunu biraz daha bitkisel üretimler üzerine kaydırmaya başladı. Dolayısıyla bugün bizim geçmişte önemsemediğimiz tarla bitkileri ve bununla beraber tıbbi ve aromatik bitkiler ve özellikle sebze konusunda giderek önem artıyor. Tabii üreticilerimizden altyapı imkanları uygun olanlar ne yapmaya başladı? Bu modelleri düşünmeye başladı. Bunlardan e, özellikle tahıl üretimi tabii ki her dönem işi için gerekli olan bir üretim modeli ama bunun dışında biz hayvancılık için yıllardır önemsediğimiz mısır e, ve e, bu tür e, endüstriyel bitkileri e, süre gelen bir şekilde üretmeye başladık.
Yemlik bitkiler.
Tabii bu da özellikle su tüketimi açısından oldukça önemli. Mesela bir şeker pancarı, patates, e, ayçiçeği bunların hepsi endüstri bitkilerin de oldukça değerli ve önemli ve günümüzde de şu anda çok para eden ürünler. Ama önemli olan bu ürünlerin farklı formlarda su tüketimini azaltan, daha katma değerli ürünlere dönüşmesiyle ilgili. Özellikle tarla tarımında tahıllarla ilgili olan kısımda e, bu ekim ve dikimi buna doğru kaydırmak lazım. Bunun temel nedeni ise dünyada başlayan bir trend. Belki şu anda Türkiye'de biz bunu çok hissetmiyoruz ama dünyada gıda beslenme ile ilgili geçmiş programlarımızda bahsettiğimiz konular ortaya çıkmaya başladı ve bunlar da alternatif e, gıda maddeleri olarak karşımıza çıkıyor ki bunların da en önemlisi, en önemlileri tarla bitkileri olarak karşımıza çıkıyor. Bugün yulaf, çavdar, e, kimyon, nane bu tür ürünlerin artık tarımda daha katma değerli ürünler haline geldiğini görmeye başlıyoruz.
Evet.
Biz bölgesel olarak baktığımızda bütün üreticilerimiz yıllardan beri sıra gelen bir üretim modeli içerisinde o bölgede o ürünleri kim alıyorsa daha çok o ürünlerin üretimi yönüne gidiliyordu. Ama bunların üreticiler adında katma değer yaratma şansı çok zayıf. Yine bakanlığımızın açıkladığı, bakanlığımızın açıkladığı en önemli şeylerden birisi de e, planlı üretim. Bu yıllardır şu anda beklediğimiz ve bugün defalarca üzerinde geçtiğimizde bahsettik, dedik ki Hollanda şu anda yüz yirmi beş milyar dolarlık bir ihracat yaparken biz onun bin katı büyüklüğünde olan bir ülke olarak biz neden yirmi beş milyar dolarlık bir ciroyla bu işi kapatmaya çalışıyoruz?
Evet.
Bunun temelinde planlama geliyor. Bunun temelinde alternatif tarım modelleriyle ilgili kısımları önemsemeleri geliyor. E, dolayısıyla biz bu planlamayı yaptığımız zaman bugün iki yüz iki yüz elli milyar dolarlık bir ihracatı kaçınılmaz. Şimdi alternatiflere dikkat ettiğimiz zaman insanlar bölgelerinde işte, e, güneş enerjisini kullanmak kaydıyla farklı örtü altları oluşturmaya başladı. Onun dışında küçük ama ekolojisi uygun olan bölgelerde işte geçmiş programlarda bahsettiğimiz gibi meyve, e, bunlar içerisinde de en önemlisi işte beri grubunun oluşması ve bunun bir tık ötesi daha, e, seraların daha da ileri versiyonu olarak da dikey tarım konusu ki bunu da inşallah sizlere söz verdik. Belki bir iki hafta içerisinde yine canlı yayın üzerinden, e, biz üreticilerimizle yaptığımız, e, dikey tarımla ilgili kısmı evet üreticilerimizle bunu paylaşacağız ve bu konuda da Cumhurbaşkanlığı nezdinde yüzde seksen hibe olan bir projeksiyon bekliyoruz.
Evet. Güzel bir yayın gerçekleştireceğiz hocam.
Yaklaşık bir yıldır bu süreci devam ettiriyoruz. Bölgesel olarak, ülkesel olarak gerekli olduğunu biliyoruz. Bunu oluşturmaya çalışıyoruz. Bunun ötesinde, e, özellikle alternatifler olarak tıbbi ve aromatik bitkileri her yerde duyup görüyoruz ama bunun arkasında kim alır, bunu kim muhatap olur diye bu noktada bir şey var. Şu anda onu şekillendirmeye çalışıyoruz. Biliyorsunuz hem ilaç anlamında hem gıdalarda, e, alternatif, e, gıda ölçeği içerisinde bunlar rahatlıkla kullanıldığı için Az ama katma değeri yüksek olan <clears throat> ürünleri önceliklemeye çalışacağız. Bunlar önümüzdeki yayın içerisinde hem yetiştiriciliği hem muhataplarıyla bunları konu edinmek istiyoruz. Çünkü sizin ne ürettiğiniz değil, ürettiğinizi kime satacağınız ve hangi klasta satacağınız önemli. Yine üreticilerimizin buradan dikkatini çekmeye çalıştığım alternatif yöntemlerin içerisinde en önemlilerinden birisi de ürettiği ürünlerin değer zincirinin oluşturulması. Bugün özellikle karbon ayak izinden bahsettiğimiz çok yıllık bitkileri olan üreticilerimiz kendi arazilerinde sahip oldukları ürünler kadar bir değer zinciri yaratabiliyorlar. Yani siz elinizde bulunan, e, çok yıllık bitkilerinizle bunu rahatlıkla elde edebiliyorsunuz. Aynı şey tek yıllık bitkiler için de geçerli. Özel, e, burada, e, burada asıl önemli olan çiftçinin her bir kilogram ürettiği ürünün değere dönüştürmesi.
Evet.
Yani biz e, şu anda dünyada şöyle bir problem var. Dünya şunu istiyor. Diyor ki siz işletme olarak yaptığınız işlerle bir e, maliyetiniz söz konusu işletmenize, ama onun ötesinde dünyaya da bir maliyetiniz var. iki bin yirmi altı yılın içerisinde ve bizim gibi gelişmekte olan ülkelerde de iki bin otuz yılından sonra <clears throat> eğer sertifikanız yoksa herhangi bir şekilde ihracat etme şansınız yok. Tüm ürünlerde. Yani bu sadece sebze meyve için değil, diğer endüstri alanlarında yaptığınız her parça, makine neyse bunlarda da bu sertifikasyon gerekli. Biz şimdi bununla...
Yani uluslararası pazara girmek mümkün değil midir hocam?
Hayır. Bu, bu barkod gibi bir şey. C E belgesi gibi düşün. Certification of Europe'un. Dünyanın hepsi, tüm şirketler, bugün işte Türk Hava Yolları, denizcilik işletmeleri, fabrikalar, e, demir çelik fabrikası ya da herhangi bir özel şirketlerden isminize gelen kimler varsa ya da atıyorum bin dönümlük, beş yüz dönümlük, yüz dönümlük bahçesi şeyi olan bütün işletmeler üretim yaptığı her bir ürünün karbon sertifikasyonunu oluşturmak zorunda. Şu anda pek çok firma e, Life Cycle Assessment dedikleri normal yaşam döngüsüyle ilgili karbon sertifikasyonlarını oluşturdular. Ancak bu sertifikasyonların ardından ürünlerini bir yerle pazarlama, ürünü bir yere gönderme noktasında ürün bazında da yine I S O e, bin altmış, bin kırk altıyı almak zorundalar ve bunlar da e, her bir sattığı üründen karbon ayak izi karşılığında bir sertifikasyon elde ediliyor ve Birleşmiş Milletler'in öncülüğünde sertifikasyonu aldıktan sonra sizin ürettiğiniz her bir kilogram, her bir ton, her bir litrenin bir karşılığını da ilaveten almış oluyorsunuz. Şimdi bunlardan farkında değilseniz ürettiğiniz ürünlerde e, bir katma değer yaratma şansınız olmuyor. İkincisi de dünya öncüsü olamıyorsunuz. O nedenle biz bunlarla ilgili programları da önümüzdeki dönemler içerisinde yapacağız. Bu dönem içerisinde e, Benim üreticiler için en çok önemsediğim şey şu anda stres koşulları oluştuğu için bunları çok dikkatli bak gözlemlemeleri lazım. Ben çok basit bir şekilde dikkatlerini çekecek şekilde anlatmaya çalışayım. Şimdi insanlar gibi bitkileri de düşünün. Siz beslenme, barınma, tüm ihtiyaçlarını gidermiş olsanız bile bir kişinin yaşadığı şartlar, bulunduğu ortam, koşullara bağlı olarak, çalışma koşullarına, yaşam koşullarına bağlı olarak bazen zaman zaman strese giriyor.
Evet.
Strese girdiğiniz zaman siz doktora gittiğinizde az beslendiğiniz için değil, size ne yapıyor? Bir antidepresan veriyor. Yani aslında vücut metabolizmanızda meydana gelen fonksiyonel değişimi düzenlemeye çalışıyor. Bizim de bugün bitkilerde yapmaya çalıştığımız şey de bu aslında. Yani normal bitkileri azot, fosfor, potasyum ve diğer besin elementleriyle beslemeye çalışıyorsunuz. Ama tüm bunlara rağmen ekolojide meydana gelen değişkenlikler, sıcaklık stresi, tuz stresi, ışık intensitesinin düşük ya da yüksek olması gibi, bunun dışında sıcaklık ve nem rejiminin değişmesine bağlı olarak farklı patojen ya da böceklerin, akarların oluşmasına karşı bitki ne yapıyor? Strese giriyor. İşte bizim son zamanlarda dünyada e, oluşturduğumuz sistem de bu ve e, dünya ölçeğinde e, bu şu anda devam ediyor. Sizin bitkilerin bu problemini beslemeyle çözme şansınız yok. Dolayısıyla antidepresan gibi biyostimülant ürünlerle ne yapmaya çalışıyoruz?
Evet.
Çözmeye çalışıyoruz. Üreticilerin biraz daha bu konuları önemsemesi lazım. Önümüzdeki dönemler içerisinde bunları anlatmaya çalıştık ama şimdi bu, da, bu yaz boyunca da bunları yaşadıkça ne demek istediklerimizi çok daha anlayacaklar. Bu konuda elimizden geldiğince destek olacağız. Yine alternatif gıdalar içerisinde bizim hiç önem vermediğimiz işte <clears throat> deniz börülcesi gibi <clears throat> deniz börülcesi, evet evet ya bunlar tuzlu tuzlu alkali alanlarda yetişiyor. Evet, bunların dışında yosun üretimi, mesela şu anda e, yosunları biz tarımda gübre olarak kullanıldığı gibi aynı şekilde üretimde yosunları gıda katkısı ve hayvan rasyonu olarak da kullanabiliyoruz.
Evet.
E, yem bitkileri Türkiye'de giderek azaldı. E, alternatif üretimde yine yem bitkilerinin gündeme alınması lazım. Çünkü biz rejeneratif tarım dediğimiz, yani tarımı yenileme ya da eskiden üreticilerimiz bilir, biz tarımda <coughs> tarımda münavebeyi çok e, oluşturmaya çalıştık. Sesim tekrar yakalandı. Bir e, düzelt, biraz önce daha iyi.
Hocam sesiniz bir gidip geldi.
Evet, evet. Tamam. Şimdi daha iyi.
Evet hocam.
Ee, şimdi biz e, münavebe yaptığımız zaman üreticilerimiz bilir. Zaten e, bu münavebe süreci içerisinde özellikle e, yem bitkiler işin içerisine katardık. Şimdi modern tarım içerisinde bu regenerative agriculture'da, karma mix crop dediğimiz karma ekimde giderek önem kazanmaya başladı. Tabii burada elde edilen ürünler hayvan rasyonu olarak kullanılmasının dışında yine baklagil bitkilerinin bezelye, börülce, bamya, nohut bu tür ürünleri de yine alternatif e, gıdalarda artık başat olmaya başladı. Çünkü proteince zengin olan bu gıdaları dünyada bugün oluşmaya başladı. İşte bizim çok büyük oyuncular düşündüğümüz Nestle gibi e, çok büyük gruplar bile bundan sonra sadece kakao ve kahvenin dışında bu alternatif gıda ürünlerine dönmeye başladı. O zaman bizim elimizde geçmişten beri var olan ve oldukça üretiminde iyi olduğumuz bu ürünleri de yine bu tür büyük yerlerle paylaşmamız lazım. Yani sıradan gelen, alışılagelen ürünleri biraz daha değişken yapmamız lazım. Şimdi buradan bir üreticimiz diyecek ki hocam bunu biz kim için yapacağız? Muhatap kim? İşte bu konuda biz yapılanmayı yapıyoruz. Ayın on dokuzunda Samsun'da e, yine Tarım, Tarım Bakanlığımız nezdinde Samsun Tarım İl Müdürlüğü'nün sürdürdüğü bir projeksiyonda tarımdaki bu modelleri anlatacağız. E, yasa henüz çıkmadı, tebliğ çıktı. Planlı üretimde. O zaman üreticilerimiz için de e, bu alternatif üretimlerde, alternatif tarım modelleri içerisinde, alternatif tarım üretimleri içerisinde bu modeller meydana gelecek. O zaman üreticilerimiz kimi, ne için, ne kadar ürettiği ortaya çıkacak. Şu anda haklı olarak biz kimin için bunu üreteceğiz noktasında bir boşluk var. Zaten yıllardır Türkiye'de çözemediğimiz en büyük problem ve handikaplardan birisi de bu. Abi biz kimin için, ne kadar, nasıl üreteceğiz diyorlar bize. Ben de diyorum ki üstadlar, öncelikle üretimi e, kime satacağınızı bilmeden girmeyin. Çünkü bugün yaşadığımız en büyük sorunlardan birisi de bu. İşte bu programı oluşturursak
Evet hocam, üreticinin aklındaki o pazarlama soru işaretini kaldırmamız gerekiyor. Üretici ürettiği ürünü nasıl pazarlayacağını düşünmemesi gerekiyor.
kesinlikle katılıyorum Ali. Ee, burada en önemli şey planlama yapıldığı zaman o zaman üreticinin tek işi üretimi daha iyi nasıl yapabilirim?
Üretmek olacak.
Üretimin maliyetlerini düşürmek için alternatif neler yapabilirim? E buna daha çok kanalize olacaktır. Dolayısıyla biz şu anda e, bu modeli onlara sunarak arka taraftan işte tıbbi ve aromatik bitkilerde Türkiye'de şu anda üç tane yabancı firma var Türkiye'de. E tabi bunlar çok yok pahasına almaya çalışıyorlar. İşin işçiliğini üretici yapıyor. E anlaşmalı, tamam üretiyoruz ama e, çok değer kazanmıyoruz. E, bu konuda bir konsensüs oluşturduğumuzda alternatif anlamda bunu oluştururlar. Yine en çok çilek ve e, bu beri grupları şu anda bir alandan çok yüksek katma değer getiriyor. Yine yeşillikler içerisinde e, özellikle kuşkonmaz bambaşka. Kuşkonmazı ülkemiz gerçekten Ankara'da, benim üniversiteden öğrencim şu anda Ankara'da bu işi yapıyor. Çok da ciddi geliri oluyor. Ya bunları kültürü değiştirmek lazım. Yani biz artık bin dönümlük bir alanda ürettiğimiz bir üründen kazandığımız geliri on dönümden de kazanabiliyoruz.
Evet.
İşte alternatif bakışı bu olması lazım. Yani yine sen dokuz yüz dönümünü bildiğin sistemle ek biç ama on dönümde artık kendini değiştir, farklılaştır, farklı bakman lazım. Yani üreticilerin artık bu latent dönemden çıkıp, bu dinlenme döneminden çıkıp farklı bakması lazım. Bunu tetikleyen de kim olması lazım? Biz programlama yaptığımız zaman kuşkonmaz üretmesi lazım, çilek üretilmesi lazım. İşte yeşilliklerin, Akdeniz meyve yeşillikleri, özellikle Akdeniz yeşillikleri, onun dışında şu anda Antalya'da tıp, yine tropik meyveler yetiştirmeye çalışılıyor. Bunlar başlangıçta üretenlerin bu konuda ciddi zararları da olabiliyor. Çünkü deneme yap, yanılma yapmaya çalışıyorlar. Muhatap bulmak çok zor.
Evet.
Ancak sonuçta
Bilinçli bir üretim modeli olması da gerekiyor hocam bu kapsamda.
nasıl?
Bilinçli bir üretim modeli de olması gerekiyor. Üreticinin bilinçli olması gerekiyor. Bir de
Üretimin bilinci olması önemli. Şimdi artık geçmişteki gibi deneme yanılma yöntemiyle yapmıyoruz. İyi kötü artık birbirimize ulaşabiliyoruz. İnsanlar istediği zaman istediği gibi ulaşıyorlar. İnanın sabahtan akşama kadar en az yüz yüz elli kişiden telefon alıyorum. Elimden geldiğince destek olmaya çalışıyorum. Tabii bu yeterli mi değil ama programı oluşturduktan sonra önümüzdeki yayın döneminde ilk açılışı bizim Farm to Fork olarak, yani tohumdan tüketime kadar olan programı sizlerle paylaşarak üreticilerimize müjde vermenin hedefindeyim.
o serüveni o serüveni izleyicilerimize aktaracağız inşallah hocam.
O heyecanı yaşıyorum. Bunu oluşturduğumuz, lütfen onu aktaralım çünkü ücretsiz olduğu için artık üretici Van'dan İzmir'e kadar, Hatay'dan Samsun'a kadar aklınıza gelen her bölgedeki üretici kendini ifade edecek. Instagram'ın tarım modelini düşünün. İnsanlar ürettiklerini e, rahatlıkla paylaşabilecekler. Onlardan ücret alınmadığı için rahatlıkla bu sistemi kullanacaklar. Ve o zaman Tüketiciler de neyi istiyorlarsa o yönde bir üretimin olması bizim için planlanacak.
Evet.
Şimdi köylere gidiyoruz, adam bir tane üretim yapmış. Yani diyor ki bu domatesi alman lazım ya da bu elmayı alman lazım. E onlar da kimse istemiyor. Çünkü onun tercihi yok. O zaman ne yapmamız lazım? Alternatif anlamda üreticilerimizi ihtiyaç duyulan yöne doğru taşımamız lazım. Bir yerde ürün miktarı aşırı derecede fazla oluyor, kimse almıyor. Bir yerde ihtiyaç var, kimse üretmiyor. Şu anda kuşkonmaz niye üretilmiyor? Bir sürü ihtiyaç var ama kime satacağını bilmediği için ve bununla ilgili ben bunu yapsam bana kim olacaktır bunu bilmediği için bunları da biz belediyelerin tarım hizmetleri müdürlükleriyle götürmeye çalışıyoruz. Bunu on dokuzunda ben e, toplantıda öneri olarak sunacağım ve onların hepsi de bu konuya çok sıcak bakıyor. Zaten fide e, desteği, gübre desteği, devlete ilaveten pek çok destekler veriyor belediyeler. E bunların da değere dönüşmesi lazım. Arka planda gerekli backgroundları da yapıp bu işi oluşturmak istiyor.
Evet hocam, bizdeki az önce de bahsettiniz. Bizdeki üretim modeli biraz e, kazancı odaklı. Bu sene ne para ettiyse seneye o, o ürüne ekiyorlar ve o ürün fazlalığından da aynı şekilde e, karşılığını alamıyorlar açıkçası.
Şimdi burada üreticinin sorunu yok. Burada planlama bizim sorunumuz var. Planlamamız eksik. Yani siz planlama yaparsanız üretici biliyorsa ben şunda mesela pancar üretimini niye insanlar çok istiyor? Çünkü e, üretim modelinde bir planlama var. Tamam mı? Bakın bir tane pancarımız da var. Bir planlama var. Onun için yani ufak tefek de eksiklikler olsa diğerlerine göre bir garantörlüğü var. Aslında tümünün böyle bir garantörlüğü olması lazım. Yani ben üretiyorum, A firması, devlet, ofis, kimse kim alacak. Bunun taban fiyatı basit bir şeyle bile regüle olsa çiftçi bir rahat edecek arkadaşım. Yani burada üretiyor, daha elindeyken bir bakıyorsun ki bir farklılık oldu, hop bir anda düştü gitti. Yani ya da en son, son eğer raf ömrü düşükse en son şeyde gelip almaya çalışıyor. Biz üretmeden önce satışı kimin için hangi kalitede yapacağımızı bilmemiz lazım.
Evet, üretici üretici hasat etmeden bu ne kadara satacağını,
Tek bir dikmeden, hasata değil, daha üretime girmeden neyi üreteceğini bilmeli.
evet.
Kimin için üreteceğini, ne kadara, hangi miktarda vereceğini bu planlamayı yaptık. Dolayısıyla biz e, önümüzdeki ilk programda ben bunu sunmanın gara, e, bir gururunu yaşayacağım inşallah sizlerle birlikte.
İnşallah hocam.
E, bugün çok fazla e, üreticilerimizin e, şeyini e, varsa sorularını cevaplayayım. Önümüzdeki dönemin e, hepsi, herkes için çok umutlu ve mutlu olmasını diliyorum. Buradan tek bir şey ifade etmek istiyorum. Yağmur nedeniyle sulamaları, imkanlarınızı kapatmayın. Bitkilerin su, su ihtiyacı ve su stresi devam ediyor. Yağan yağışa bağlı olarak bazı üreticiler çok yıllık bitkilerde sulamayı da kesti. Elinizden geldiğince ihtiyacı kadar olan suyu vermeye devam edin.
Hocam Ali Arduç teşekkür etmiş sizlere. Selamlarını yollamışlar Balıkesir'den.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederiz. Sağ olsunlar.
Onu da ileteyim hocam.
Hocam artık o zaman programımızı da bitirelim. Yeni yayın döneminde görüşmek dileğiyle demeden önce de son söz isteyeyim hocam ben sizden.
Ben çiftçilerin, üreticilerimizden şunu söylüyorum. Ee, önümüzdeki dönem ülkemizin dönemi olacak. Eğer sırt sırta verip şu anda yaşadığımız bütün olumsuzluklar, bütün sorunlara rağmen üretime yönelip üretimi planlı yaparsak biz bu ülkede tarımcılar olarak çok büyük bir şey başarmış olacağız. Hepimiz müreffeh olacağız tarımcılar açısından. Yıllardır tarımla uğraşanların istediği bir noktaya gelmemesinin temeli plansız üretimdi. Ama bundan sonra planlı üretimle hak ettiğinizi bulacaksınız. Lütfen bu konuda güvenin ve bu konudaki emeklerinizi devam ettirin. Sonu çok güzel olacak.
Çok teşekkür ederim hocam. İnşallah yeni dönemde görüşmek dileğiyle diyelim hocam.
Ben teşekkür ederim. Yaptığınız bu hizmetlerden dolayı sonsuz teşekkür ediyorum. Özellikle Köy T V ailesine, başta sahibi ve genel yönetmeninize ve özellikle sizlere, kameraman arkadaşlarımıza, hepsinin arka planda ne kadar çok emek verdiğini biliyorum. İnşallah canlı yayınlarda orada da katılacağım. Önemli olan sizler gibi e, bu basın mensuplarının dünyayla bu sistemi, ülkemizdeki insanlarla bunu buluşturması, bilinçli hale getirmesi. Sizin de emeklerinize ben teşekkür ediyorum.
Çok sağ olun hocam, çok teşekkür ederiz. Evet değerli izleyiciler, bir Toprak Ana programının daha sonuna geldik. Bu yayın dönemimizin son programıydı. Gelecek yayın dönemimizde görüşmek dileğiyle diyelim. Köy T V'de kalın, köyde kalın, hoşça kalın efendim.